Burada enteresan bir yapı buldum.
Bir şey biraz da ürkütüyor aslında da. Nasıl gireceğiz bilmiyorum.
Yani tuhaf bir şekilde sanki Freddy Çakmaktaş'ın evi.
Var mı? Abi var ya.
Abi çok tuhaf, ürkütücü ya. İçerisi de ben size bir şey söyleyeyim mi? Tuhaf bir şekilde içerisi de soğuk. Da büyük kayalardan yapmışlar. Hangar gibi, depo gibi, sığınak gibi. Çıkışını bir gör. <laughs> Enfes manzarası var ya şöyle. Nasıl ama?
Baksana böyle bir.
Keşfetmek insana heyecan veriyor ya. Değişik bir yer. <laughs> Sanki içi oyulabiliyor demiştim ya. Aynı peri bacalarını andıran volkanik tabakanın aynısı. Görmüş olduğunuz aynı peri bacasını andırıyor. O kayası da var ya, bayağı yumuşak bir şey.
Şöyle. Bakın gördüğünüz gibi içerisi böyle oyulabiliyor. Yani
Kayaya bir bakar mısın? Delikli delikli kaya. Jerry'nin peyniri gibi ya. <laughs> Nasıl böyle? Jerry'nin peynirini buldum ya. Çakmaktaş'ın evini bulduk. Şimdi oraya çıkacağız. Var ya burada bir gezsen.
videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.